Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtıp yorumlayacağım film son çıkan Marvel filmi. Benim de bir Marvel fanı olarak heyecanla beklediğim filmlerden biriydi Black Panther Wakanda Forever. Bence ilk Black Panther filmi Marvel'ın en başarılı filmleri arasında yer alıyor. Bu yüzden e, açıkçası biraz korkuyordum. E, Wonder Woman gibi olursa diye endişeleniyordum. Çünkü e, Wonder Woman bir filmi de bence D C'nin en başarılı filmlerindendi. Ama ikinci film tam bir hayal kırıklığı oldu. Yine güzeldi tabii ama tabii beklentimden çok da uzaktı. Zaten D C fanları da aynı şekilde hayal kırıklığına uğramıştım. Keza Marvel filmlerinde de benzer durumu yaşadım. Özellikle Thor'un son çıkan Love and Thunder filmi. Yani gerçekten tam bir hayal kırıklığıydı. İlk defa bir Marvel filmi için ben bunu niye izledim ki diye düşündüm. O yüzden Black Panther iki ile ilgili tedirginliklerim vardı. Ee, özellikle ilk filmdeki başrol oyuncusunun maalesef ki realdeki talihsiz, e, ölüm sonrası, e, nasıl ilerleyeceği de bir bilinmezdi. E, ama tedirginliğim boşunaymış. Filmi gayet başarılı buldum. Yani filme yeni dahil olan Namor karakteri de başarılı bir şekilde işlenmiş. Özellikle onların sualtı evrenine hayran oldum. E, tam bir görsel şölen, hayal gücünün doruklarında diye düşünüyorum. E, bu kısım bana, e, yeni çıkacak Avatar iki Su Yolu filmini aklıma getirdi. Fragmanlardan bir miktar görsek de, e, tam olarak bizi nasıl bir sualtı evreni bekliyor bilemiyoruz. E, film ilk çıktığında ikisini de kafamda istemsizce karşılaştıracağım sanırım. E, geçen gün Avatar'ın yapımcısı ve yönetmeni, e, James Cameron'ın bir röportajını görmüştüm. E, Marvel filmleri Avatar'ın yanına bile yaklaşamaz minvalinde bir şeyler söylüyordu. Yani sanırım, e, bu Talokanların sualtı dünyası ve mavi tenleri, e, onu kızdırmış, kızdırmış olabilir. E, Marvel filmlerini heyecanla takip eden biri olarak, ıı, dediğini kesinlikle kabul edemem. Yani çünkü, ıı, açıkçası yakışmamış bu cü-, böyle bir cümle kurması. Yani belki Avatar filmleri evet daha iyi olabilir ama böyle bir kıyasa girmeye gerek yok diye düşünüyorum. İkisi de oldukça başarılı filmler. Ee, sonuçta M C U evreni de kolay kurulmuyor. Devam filmleri olsun, dizileri olsun, kahramanların birbirleriyle bağlantıları. Yani gerçekten hiç kolay bir iş değil. Yani, e, D C'nin bunu yıllardır oturtamasından da zaten anlaşılacağı üzere. E, böyle biraz haberden habere atlıyor gibi oldum ama, e, son duyduğuma göre Aquaman ve Superman filmlerinin devamını çekilmekten vazgeçilmiş. E, sevilen Black Adam filminin ise devamı hiç düşünülmüyormuş. Yani bunları duymak D C evreni açısından oldukça üzücü. Yani işin özü yapılan işler ciddi emek ve yaratıcılık istiyor. Fantastik bilim kurgu türünde böyle başarılı işler yapmak hiç kolay değil. Ee, Black Panther ikiye dönecek olursak, e, beklenildiği üzere, e, Black Panther'ın ölümüyle başlıyor. Onun kaybının ailesine yaşattığı üzüntü. Ee, tabii onların kendi geleneksel e, törenleri daha farklı. Yani bizim gibi yas tutmaktansa daha böyle hareketli geçiyor, öyle söyleyeyim. E, sonrasında Vibranium'undan zengin Wakanda şehrinin e, diğer ülkelerin hedefi olması esas, yani başlangıcı bu şekilde oluyor. Ama bu çok değerli e, elementin üzerine filmin yoğunlaşacağını düşünsek de aslında hiç de öyle olmuyor. Çünkü birden e, Namor ve Talokanlar ortaya çıkıyor. E, başta Wakandalılar çok daha güçlü gibi, yani başta Wakandalılardan çok daha güçlü gibi görünüyorlar. Onların gücü de Vibranium'dan geliyor. E, birden hikaye bu iki toplumun yaşadığı olaylara dönüyor aslında. E, tabii bir de aranan bir Black Panther var. Onu bulma yolculuğu var. Bu konuda ilk filmde ölen Killmonger ve Jabalilerin lideri M'Baku'nun da büyük payı oluyor. Özellikle M'Baku'nun verdiği tavsiyelerden ne kadar olgunlaştığını görüyoruz. Ki öncesinde dağ kabilesi lideri olarak kaba saba biraz da yabani biri olarak karşımıza çıkmıştı. Geçen zamanla birlikte ne kadar geliştiğini görüyoruz. Sonucunda da bunun mükafatını alıyor zaten. Ee, Namor kendine hikayesi güçlü bir karakter. Tam bir mutant. Ee, kara yaşamına da su yaşamına da tam uyum sağlamış durumda. Ee, ailesi hüzünlü hikayesi de güzel işlenmiş bence. Ee, yeri geliyor Namor'a da e, anlıyoruz, hak veriyoruz. Ee, ama tüm bunlar çok geçmişte kalmış şeyler olduğundan hala savaşçı bir tutum sergilemesi de onu haksız konuma düşürüyor. Namor ne kadar güçlü bir vilyan olarak vilyan olarak karşımıza çıksa da bence filmdeki güçlü kadın karakterler daha çok ön plana çıkıyor. Ee, Ölen Black Panther'in yani T'Challa'nın annesinin yaptığı liderliği, ülkeyi ve aileyi koruyan kadın savaşçıları yani Dora Milaje oldukça başarılılar. Okoye savaşçıları savaşçıları ne kadar iyi liderlik yapsa da yaptığı tek bir hatayla önemli yani önemli sıkıntılar meydana geliyor. Yani burayı çok spoiler vermek açısından anlatmayacağım. Ee, T'Challa'nın kız kardeşine gelecek olursam, e, karakteri filmden beri, yani karakteri e, ilk filmden beri sevmiştim aslında. Bu filmde tabii daha çok ön plana çıkmış. E, modern bir kız, akıllı, teknolojiye ilgili. Zamanında abisini kurtarma, kurtarabilmek için de çok çabaladı ama başaramadı. Şimdi kadın savaşları için kostümler tasarlıyor, mızraklarını geliştiriyor, daha teknolojik hale getiriyor. Ama kadın savaşlarının lideri Okoye biraz geleneksel biri. Yani yapılan bu yeniliklerden pek de hoşlanmıyor aslında. Filmde gördüğünüz bir diğer başarılı kadın savaşçı da Black Panther'ın eski sevgilisi. Tabi o ölünce her şeyden uzaklaşmış ama ihtiyaç duyulduğunda yine de geri geldi. Özellikle gizlenme ve casusluk konusundaki yetenekleriyle ön plana çıkan biri. Bu sebeple de oldukça yardımı dokunuyor. E, filmdeki dikkat çekici bir yeni karakter de e, Bir yeni karakter daha var aslında. Başta dediğim gibi Vibranium'un önemiyle başlamıştık. Amerikalılar Vibranium bulabilmek için cid-, yani ciddi bir uğraş içerisine giriyorlar. Ee, bunun için bir araç geliştiriliyor ama esas ilgi çekici olan bunu küçük yaşta bir kızın başarması. Ee, kıza üstün zekalı ve yetenekli diyebiliriz. Ee, bu ve daha pek çok şey başarmış durumda. Bu zamana kadar pek çok Iron Man kostümü denense de genelde pek başarılı olmamıştı. Ee, bu kız başarılı denebilecek bir versiyonunu yapmış. Ee, hem filmdeki biraz olsun komedi unsurunun oluşması için de önemli bir karakter olmuş diyebilirim. Ee, kı-, kızın geliştirdiği aletle Talokanların da gizliliğini tehdit ediyor aslında. Çünkü hem insanlar, e, yani hem insanlarla hem de Wakandalılarla karşı karşıya kalıyor Talokanlar. İnsanlar henüz Talokanların varlığını bilmediği için de yaşanan bu, e, saldırgan olaylardan da Wakandalıları sorumlu tutuyor. Tabii Talokanların, yani tabii Talokanları bilmeleri mi yoksa bilmemeleri mi daha iyi, o da tartışılır. Ee, yani bu Vibranium kaynaklarının gücü ileride ciddi savaşların çıkmasına neden olacak gibi görünüyor. Ee, bu filmle ilgili çok spoiler vermeden son olarak kredi sahnesinin etkileyici olduğunu söylemeliyim. Ee, Black Panther'ın geleceğiyle ilgili güzel bir vaat olmuş bence. Ee, son olarak filmde, film hakkındaki düşüncelerimi şöyle özetleyebilirim. Çok muhteşem bir film miydi? Hayır, değildi. Ama iyi bir filmdi. İzlenmeye değer bir filmdi. En azından Thor ve Doctor Strange'in son filmi gibi hayal kırıklığı olmadı. E, şunu da söyleyeyim. E, Thor filmi evet baştan sona bir hayal kırıklığıydı ama Doctor Strange'nin yani onun hayal kırıklığı olmasının sebebi daha çok doktora odaklanmaktansa e, Scarlet Witch'e odaklanması açıkçası. Yani yoksa kötü bir film değildi o da. Ee, özellikle bu film için konuşacak olursam Talokan e, halkının e, yaşadığı evren hoşuma gitti. Sualtı dünyası. Ee, onun dışında film de izlenmeye değer bir filmdi. Dediğim gibi Thor'daki gibi niye izledim ki diye düşünmedim. Açıkçası gelecek Marvel filmlerin daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle Ant-Man filmi için e, umutluyum. Orada çok önemli bir villain olan Kang'ı göreceğiz. Onu ilk defa film perdesinde yansıtacaklar. Bakalım, umarım beklentimizi karşılar. Ee, onun dışında Galaksinin Koruyucuları üç, üç de gene e, yakın aylarda çıkacak. Onu da gene merak ediyorum. O da böyle biraz geçmişe odaklı olacak. Ölen karakteri tekrar görüyoruz fragmanlarda. Yani daha çok geçmişleriyle günümüz arasında bir gelip gidecekler gibi görünüyor.
Bakalım, e, gelecek filmlerde bizi neler bekliyor. E, siz de Marvel filmlerinin ve geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce iyiye mi gidecek yoksa bir durgunluk sürecine mi girdi? Bazı hayalperestler D C'nin yılı olacak diyor. Gerçekten gülüyorum. Evet, gelecek filmlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarda merak ettiğiniz veya incelenmesini istediğiniz filmleri yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.